Samsun demek aynı zamanda Samsunspor demek. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Samsun'umuzun en büyük markalarından bir tanesi. Fakat Samsunspor'umuzun acı bir hatırasını da burada paylaşmak istiyorum ve saygıyla ve rahmetle anmak istiyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında deplasmana maça giderken e, takım bir trafik kazası geçirdi ve bazı futbolcularımızı ve teknik direktörümüzü kaybettik. Bu da acı bir an olarak hafızalarında yerimizi aldı. Samsunspor'umuzu unutmamak istiyorum. Unutamayız, unutmayacağız da. Ayrıca Yaşar Doğu, dünyanın en büyük güreşçisi, dünya şampiyonu Yaşar Doğu yine Samsunlu. Ve Samsun'umuzun en büyük değerlerinden, tarihi şahsiyetlerinden bir tanesi. Onu da saygıyla, rahmetle anıyorum.
Evet, öncelikle tebrik ediyorum sizleri.
Evet, merhabalar. Teşekkür ederiz.
Tabii Samsun Kent Müzesi önündeyiz. Ee, burası arkadaşları tanıtmak istiyorum özellikle size. İstiklal Ticaret Lisesi'nin merasim bölüğü ile birlikteyiz ve bando takımı. Değil mi? Yanlış söylemiyorum değil mi hocam?
Evet, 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 doğru söylüyorsunuz.
Evet. Bu gençler, bu güzel çocuklarımız, gençlerimiz, geleceğimiz. Onlar özellikle milli bayramlarda, özel günlerde, milli günlerde Samsun'da insanları coşturuyorlar. Bu heyecanlı, bu güzel gösterileriyle, bu marşlarıyla onları tebrik ediyorum. Hocam başta siz olmak üzere hepinizi tebrik ediyorum, kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum Hayati Hocam. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Samsun Kent Müzesi'nde bir diğer bölüme geçiyoruz. Burada unutulmaya yüz tutmuş mesleklerle ilgili bir kısım var. Mesela bakın burada bakır kapların eskiden kalaylandığı kalaycılık mesleği var. Bu onu tasvir ediyor. Burada evlerimizi süpürdüğümüz, evlerimizin temizliğini sağladığımız o süpürgelerin yapıldığı yer, süpürgecilik mesleğiyle ilgili bir kısım. Yine burada demire şekil vermek, demircilik mesleği, demire şekil vererek oradan bir takım aletler yapma işinin tasvir edildiği bölge. Yani bazı mesleklerin artık unutulmak üzere olduğunu görüyoruz. İşte unutulmasın diye, hatıraları canlansın diye Samsun Kent Müzesi'nde bunlar bu şekilde gösteriliyor. Burada Samsun'un sevilen sanatçısı, Samsun'un sevilen Yeşilçam oyuncusu Yıldıray Çınar'ın köşesi var. Samsun'da Yıldıray Çınar denildiğinde Çarşamba Eser adlı meşhur türküsü mutlaka akla gelmeli ve dinlenmelidir de. Evet, Samsun'umuzu hatırlatan, Samsun'umuzu anlatan değerlerden bir tanesi de Yıldıray Çınar. İşte müzede onun yeri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.